Faziletli gecelerden sayılan Regaip Kandili'nde namazın en üstün ibadetlerden olduğu bilinir. Bu vesileyle Regaip Gecesi, yatsı namazının ardından iki rekatlık kılınan kabir nur namazı çok sevaptır. Ve Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem iki rekatlık namaz kıldığı sahih kaynaklarda yer alır. Regaip Kandili namazı nasıl kılınır diye incelediğimizde oturarak kılınan kabir nur namazının ilk rekatında Zilzal suresi, ikinci rekatında Tekasür ve Kafirun suresi okunur. Sureler arasında Bismillahirrahmanirrahim denilir. Zilzal ve Tekasür suresini bilmeyenler ilk rekatta Kafirun, ikinci rekatta ise İhlas suresi okuyabilir. Oturarak kılındığı için rükû ve secdelerde baş ve vücudunuzla hafif öne doğru eğilinir. Secdenin belirgin olması için de rükûdan biraz daha fazla eğilinir. Gecenin ihyası bakımından yapılması gereken en faziletli amellerden biri de 12 rekatlık namazdır. Her rekatta Fatiha suresinden sonra 3 Kadir suresi ile 12 adet de İhlas suresi okunur. Namaz ikişer rekatlar halinde selam verilerek kılınır. Hicri yılın 7. ayı olan Recep ayı 3 ayların ilk ayıdır. Recep ayının ilk perşembesini Cuma'ya bağlayan gece ise Regaip Kandili'dir. 2025 yılında 2 Ocak Perşembe, 2 Recep 1446 günü ve gecesi idrak edilecek Regaip Kandili, bolluk, bereket ve kendisine rağbet edilen anlamıyla 3 ayların faziletini kendisinde barındırır. Regaip Kandili namazları, mübarek 3 ayların karşılanması hususunda büyük önem taşır. Regaip Kandili namazı kılan kişinin sevabı büyüktür. Regaip Kandili namazı kaç rekat? Regaip Kandili gecesinde vakit namazlarının dışında kişi nafile namazı kılınır. Peki Regaip Kandili namazı kaç rekat diye baktığımızda karşımıza elbette belirlenmiş bir rakam çıkar ama kişi nafile namazı rekat sayısını kendi imkanları ölçüsünde belirler. Ayrıca 2 rekatlık ve 12 rekatlık olmak üzere iki ayrı namaz daha vardır. 12 rekatlık Regaip gecesi namazı ikişer rekatlar halinde kılınır. Regaip Kandili namazı ne zaman kılınır? Regaip gecesinin Kur'an-ı Kerim okunması, tesbih çekilmesi, tesbih namazı kılınması, hayırda bulunulması gibi ibadetleriyle beraber Regaip Kandili namazı faziletlidir. Bu gecenin dolu dolu geçmesi çok kıymetlidir. Akşam namazı ile yatsı namazı arasında nafile namazları kılınabileceği gibi 2 rekatlık kabir nur namazı ve 12 rekatlık namaz kılınabilir. Bu namazlar akşam namazından sonra imsak vaktine kadar da eda edilebilir. Yani 2 Ocak Perşembeyi 3 Ocak Cuma gününe bağlayan gece imsak vaktine kadar namaz kılınarak geçirilir. Her iki rekatta bir selam verildikten sonra yerinden kalkmadan 70 kere tesbihat yapılır. Namazı tamamladıktan sonra tesbih çekilerek yapılacak tesbihatta Allahümme salli ala Muhammedin nebiyyil ümmiyyi ve ala alihi ve sellim denilir. Bu tesbihata salat-ı ümmiye denir. Anlamı ise Allah'ım Efendimiz Ümmi Peygamber Hazreti Muhammed'e, aline, ailesine ve ashabına, yakınlarına salat, dua ve selam olsun demektir.
Daha sonra secdeye kapanılarak 70 defa Subbuhun Kuddüsün Rabbuna ve Rabbul Melaiketi verruh denilir. Bu tesbihatın anlamı ise münezzehsin, mukaddessin, meleklerin ve ruhun Rabbisin demektir. Secdeden kalkılarak tahiyyatta 70 kere okunur. Rabbikfir verham ve tecavüz amme telemu fe inneke entel azizul azam. Namazı tamamlayan kişi ellerini açarak dua eder. Mümince yakarışın adı olan duada kul, Allah'a samimi, samimi duygularını dile getirir ve af diler.